Kerevizin içerisinde tam 780 tane, bakın tam 780 tane fitokimyasal bileşik var kendiliğinden tabiatın bahşettiği. Peki bunlar ne yapıyorlar? Bunlar insan vücudunda 890 adet, bakın şaka gibi bir rakam, 890 adet faaliyetin yürütülmesinden sorumlu. Fakat şunu söyleyeyim, kerevizde GDO, MDO yok. Önce onu bir bilin. Hepsi birbirinden farklı şeyler. Şimdi herkes zannediyor ki bütün sebzelerde GDO var. Yok öyle bir şey efendim. Kereviz ama ıslah edilmiş, bu kadar uzun saplarından dolayı pazarlama problemi olunca daha kısa saplı, doğadan toplanan daha kısa saplı çeşitlerden geliştirilmiş daha kısa sapa sahip kerevizler de var. Ama o eski böyle koca uzun saplı kerevizleri görürseniz bilin ki onlar bizim yerli kerevizlerimiz. Çok faydası var, çok faydası var dedim. Nelere iyi geliyor, neler var?